Antalya'da Fenerbahçe kamp çalışmalarını sürdürüyor. Kameraman arkadaşım Ege Ural sizlere görüntüleri aktarıyor. Ben de hemen kameranın önünden çekileyim ve klasik antrenman öncesi toplantı gerçekleştiriliyor. Şunu ifade edelim. Bugün yeni bir not var. Fenerbahçe'de rahatsızlıkları sebebiyle kampa katılamayan iki oyuncu İrfan Can Kahveci ve Attila Szalai buraya geldi ve antrenmana katıldı. Attila Szalai de İrfan Can Kahveci de bugün belli ölçüde İrfan Can Kahveci'nin düz koşu yapmasını bekliyoruz ki şu anda takımdan ayrıldı. Kendisi takımdan ayrı, düz koşu gerçekleştirecek. Attila Szalai de antrenmanın ilk bölümünde takımla çalışacak. Onu da kısa süre içerisinde kameraman arkadaşım yine size gösterecek. Attila Szalai antrenmanın ilk bölümünde takımla çalışacak. İkinci bölümde o da yine takımdan ayrı bireysel çalışma gerçekleştirecek. Fenerbahçe burada dördüncü gününde, bundan dolayı takım tabii fiziksel çalışmalar da yaptı. Takımın fiziksel durumu, antrenman tempoları iyi seviyede. Bu yüzden yeni katılan Szalai ve İrfan daha çok özel programlar uyguluyor. Bu şekilde Fenerbahçe'deki eksik sayısı da 14'ten 12'ye düştü. Tabii Serdar Aziz ve Novak burada. Novak yine burada tedavi ve bireysel program uyguluyor. Serdar Aziz yine dün topla çalışmalara başlamıştı. Yine kameraman arkadaşım size gösteriyor. Bugün de direkt olarak topla çalışmalarla devam ediyor. Fiziksel durumunu yükseltmek adına gün be gün bireysel çalışmalarını sürdürüyor. Yine takımdaki notlardan bahsetmemiz gerekirse Luiz Gustavo, Fenerbahçe'nin tecrübeli sambacısı. O da hafif bir sakatlığı var. Bu arada İrfan Can Kahveci de tam olarak önümüzden geçiyor. Çalışmalara başladı düz koşuyla. Hemen arkasında da yine Luiz Gustavo, hafif bir sakatlığı var. Tedbir amaçlı, ciddi bir durumu yok. Tedbir amaçlı. O da takımdan ayrı düz koşu gerçekleştiriyor. Antrenman notlarını bu şekilde özetleyebiliriz.
Fenerbahçe'de 3 futbolcu şu an sahada bireysel çalışma gerçekleştiriyor. Geri kalan futbolcular da şu anda topla birlikte ısınma çalışmalarına başladılar. Bu sabah izinli geçirdi Sarı Lacivertliler. Normalde 26 Ocak günü buraya gelinmişti. O gün akşam antrenmanı yapılmıştı. Ertesi gün çift antrenman, 27'sinde 28'inde yine çift antrenman. Ve dün yapılan antrenmanlardan ilki salonda gerçekleştirilmişti. Fiziksel çalışmalar yapılmıştı. Tabii yoğun tempoda gerçekleştirilen bu antrenmanlar futbolcuları da yoruyor. Bir yandan da futbolcuların yorgunluk seviyesini takip eden Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal ve heyeti bu sabahın boş geçti. Antrenman yoktu bu sabah. Biraz daha dinlenmeye yönelik bir adım atıldı. Akşam ise şu anda görmüş olduğunuz gibi çalışmalar gerçekleştiriliyor. Fenerbahçe ligin devamına diyelim kritik karşılaşmalarla başlayacak. Bu aradan sonra oldukça kritik iki mücadele var. İkisi de Kadıköy'de, ikisi de Ülker Stadyumunda. Önce 5 Şubat'ta Başakşehir'i konuk edecek Sarı Lacivertliler. Aslında ikincilik için ciddi bir yarış olan, ikincilik için yarış içinde olunan bir takım Başakşehir. Kadıköy'de Fenerbahçe bu maçı kazanmak isteyecek ki bu maçta da birçok hikaye mevcut. Bu hikayede Emre Belözoğlu ve İsmail Kartal ilk kez teknik direktör olarak karşı karşıya gelecek. Yine İrfan Can Başakşehir'den transfer olmuştu. O eski takımına karşı oynayacak. Başakşehir'de birçok eski Fenerbahçeli futbolcu var. Hikayesi bol. Ligde sıralama açısından anlamı büyük bir karşılaşma olacak. Ardından 8 Şubat'ta Ziraat Türkiye Kupası'nda oldukça önemli bir mücadeleye çıkacak Fenerbahçe. Mücadele 20.30'da ve A Spor ekranlarından yayınlanacak. Bunu da bir kez daha hatırlatalım. Bu maçta da Kayserispor'u yine evinde konuk edecek Fenerbahçe. Bu maçı kazanarak kupa hedefine bir adım daha yaklaşmak istiyor Sarı Lacivertliler. Fenerbahçe'de bu sezon tabii ligde şampiyonluk ihtimali bir hayli azaldı ama Türkiye Kupası'nı kazanmak için büyük bir odaklanma söz konusu. Bu şekilde bir sezon başlangıcı, yani aradan sonra başlangıç bekliyor Fenerbahçe. Tabii bir de transfer konusu var. Oldukça hareketli sıcak günler yaşanıyor.
Buraya takımla birlikte gelmişti. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Selahattin Baki o İstanbul'a döndü. Transfer çalışmaları hareketlendi iyice. Sarı lacivertliler bir sol bek transferi gerçekleştirmek istiyorlar. Bir de forvet takviyesi planlanıyor ama 2 Şubat Avrupa Konferans Ligi için kadro bildirmenin son günü o gece, o tarihe kadar en azından bir sol bek takviyesi yapmak planlanıyor. Burada Konan isminin ön plana çıktığını söyleyelim. Fransa'nın Reims kulübünde forma giyen sol bek için kulüp başkanı dün açıklama gerçekleştirdi. Fenerbahçe'nin yaptığı teklifin kendilerini memnun ettiğini, anlaşma konusunda yakın olduklarını ifade etti. Oyuncunun görüşmelerini sürdürdüğünü belirtti. İsteyen başka kulüpler de var. Fenerbahçe'de bu transferi bitirmek istiyor. Bitirmeye de çok uzak gözükmüyor. Yine diğer sol bek adaylarından bahsettik. Nico Schulz, onunla ilgili de yine dün Alman basının en önemli kaynaklarından Bild'de bir haber çıktı Fenerbahçe'nin kendisini istediğine dair. Ayrıca Uğur Çiftçi de her ne kadar maliyeti çok yüksek bulunsa da yine gündemde masada yer alan isimlerden bir tanesi. Ama tabii Fenerbahçe'de yabancı sınırı şu anda dolu. Bir hamle yapılabilmesi için önce bir oyuncuyla yolların ayrılması gerekiyor. Bu doğrultuda da sürpriz bir ayrılık bizi bekliyor. Çünkü çok fazla ayrılmak istemiyor gönderilmesi düşünen oyuncular. Bundan dolayı da Fenerbahçe'nin önce bir ayrılık gerçekleştirmesi gerekiyor. Isınma çalışmaları devam ediyor. Sarı lacivertliler antrenmanın ilk bölümünde açıkçası her gün farklı metotlarla ısınma hareketleri gerçekleştiriyorlar. Kimi zaman topla, kimi zaman topsuz çalışmalar gerçekleştiriliyor. Daha sonra genellikle şut veya paslaşma üzerine veya alan bilgisi üzerine bir çalışma gerçekleştiriliyor. En sonunda da antrenman Çift kale maçla sona eriyor. Tabii bu kamp gençler açısından önemli bir fırsat oldu. Bu kampa zaten getirilmesi planlanan birçok genç oyuncu vardı. Ama sakat sayısının yüksek olması sebebiyle gençler için de daha ön plana çıktıkları, çift kale maçlarda daha net görev ve süre aldıkları bir fırsat olmuş oldu. Fenerbahçe ligde Başakşehir maçında da yine birçok eksiğiyle birlikte sahada olacak fakat özellikle İstanbul'da bırakılan Mert Hakan Yandaş ve Mesut Özil'in de bu maça kadar en azından kadroda olabilecek durumda olacaklarını ifade edelim. Mert Hakan Yandaş artık salon çalışmalarını tamamladı. Yavaş yavaş saha çalışmalarına geçiyor. Mesut Özil'in de 4 günlük beline uygulanan enjeksiyondan sonra 4 günlük bir rehabilitasyon sorunu vardı, süreci vardı. Bu süreçte bitecek ve ardından belki Başakşehir maçında riske edilmezler. Çünkü yeniden bir sakatlık yaşanması en büyük çekince. Fenerbahçe çok fazla eksik verdi ama kupada oynanacak Kayserispor maçında kadroda olmalarını beklediğimizi ifade edelim. Bugün notlarını tekrar hatırlayalım. Attila Szalai ve İrfan Can Kahveci bir rahatsızlıkları vardı, İstanbul'dalardı. Dün akşam saatlerinde kampa katıldılar. Kendileri sabah bireysel program uyguladı takım antrenmanı yokken. Şu anda da ilk bölümde Attila Szalai takımla çalışıyor. İrfan Can Kahveci ise takımdan ayrı düz koşu yapıyor. Attila Szalai da antrenmanın ikinci bölümünde yine bireysel çalışma gerçekleştirecek. Gustavo takımdan ayrı düz koşu yapıyor. Hafif bir sakatlığı var. Tedbir amaçlı o da takımla birlikte değil bugün ama sahada. Bunun dışında Serdar Aziz de dün topla çalışmalara başlamıştı. Bugün biraz daha topla çalışmaları arttırdı. Bu şekilde kamp notlarını da tekrar etmiş olalım. Teknik direktör İsmail Kartal bu kampa çok büyük önem veriyordu. Az önce bahsettiğim eksikler tabii ki bir şanssızlık olduğun için ama yine de futbolcularına vermek istediği mesajları verme anlamında ki geldiği günden bu yana çok fazla bireysel görüşme gerçekleştiriyor. Bu görüşmelerin hem sayısını hem de teması arttırmak için iyi bir ortamdı burası. Bunu da sağladı.
Futbolcusunu ifade edelim. Teknik heyetin futbolculardan aldığı geri dönüş onları memnun ediyor. Yoğun bir çaba var burada. Takımı toparlamak, hedeflere yeniden odaklanabilmek için yoğun bir çaba var. Bu çabaya karşı futbolcuların, teknik heyetin, teknik direktör İsmail Kartal'ın ortaya koyduğu bu çabaya karşı futbolcuların verdiği reaksiyon teknik heyeti memnun ediyor. Hani hedefe odaklanma noktasında geri dönüşün olması teknik heyeti geleceğe dair umutlandırıyor. Ama şunu da net bir şekilde söyleyelim ki herkes, buradaki herkes, tecrübe belli bir seviyede tecrübeli olan herkes sonuçların çok kritik olduğunu, belirleyici olduğunu da ifade ediyor. Çünkü camiada bir huzursuzluk söz konusu, camiada bir mutsuzluk söz konusu. Protestolar çok fazla oluyor. Bu yüzden de biraz daha tek yumruk bir şekilde hedefe odaklanabilmek için bir galibiyet serisine ihtiyaç duyuluyor bu anlamda da. Yayının başından beri bahsettiğim gibi Başakşehir ve Kayserispor maçlarının kazanılmasına çok büyük önem veriyor Fenerbahçe teknik heyeti. Bu başlangıcı aynı zamanda bir dönüm noktası olarak görüyor Sarı lacivertli teknik heyet. İsmail Kartal camianın ihtiyacı olan şeyleri tabii geçmiş tecrübesi sebebiyle gayet iyi biliyor. Şu anda da kendisi yine bir başka tecrübeli yardımcı, yine Ersun Yanal'la iki dönem Fenerbahçe teknik heyetinde yer alan Recep Karatepe ile birlikte, ki Ersun Yanal'ın ilk döneminde İsmail Kartal da yardımcı antrenördü. O dönemde birlikte çalışmışlardı. Daha sonra Ersun Yanal'ın ikinci döneminde Recep Karatepe yine teknik heyetteydi. Tabii İsmail Kartal yoktu. Şimdi İsmail Kartal teknik direktör oldu ve Recep Karatepe de yardımcılarından bir tanesi oldu. Fenerbahçe açısından tecrübeli bir ekip diyebiliriz. Sorunları tespit etmede hızlı davrandılar. Ama tabii ki çözümleri bulmada ne kadar gayret ederseniz edin, ne kadar gayret ederseniz edin, sonuçlar da oldukça belirleyici oluyor. Antrenmanın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Kısa bir süre daha var. Biz buradaki notları ve detayları aktardık. Sözü de tekrar stüdyoya bırakabiliriz.